Merhaba sevgili örgü severler. Ben Şerife Mutlu. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sürekli hatırlattığım için, hatırlattığım gibi Şerife'nin Örgüleri adlı Instagram sayfasında sipariş üzeri çalıştığım e, örgüleri sizlerle de anlatımını paylaşmak istedim. Yine siparişlerimden biri olan tığ işi güzel bir şalı sizlere anlatmak ve sizlerle paylaşmak istedim. Benim çok hoşuma giden bir şaldı. Örülüşü de çok keyifliydi. E, görüldüğü gibi krem renkte sipariş aldığım için krem renkli ördüm. Fakat her türlü renge, batik iplere, simli iplere hepsini ören arkadaşlardan gördüm. Hepsine ayrı ayrı güzel yakışmış. Angora iple örülmüş bir model. Dediğim gibi kolor, batik, e, simli, her türlü renge çok güzel giden bir model. Ama benim siparişim krem olduğu için krem renkte çalıştım. O da apayrı asil ve güzel durdu. Genelde püskül yapılıyordu kenarlarına. Fakat biz bir farklılık olsun diye örümcek e, örgüsünü şeyini kullandık. Yine kenarlarına da fıstıklarımızı yaptık. Bunun sizlere anlatım yapacağım inşallah. Evet, e, bunun için angora ipe ihtiyacımız var. Tığınıza gelince ben tığ konusunda fazla takılmıyorum. Çünkü tığ herkesin eline yatkın olan tığı örebileceği numaralar vardır. Benim tığımda altı numara bir nokta dört milimlik bir tığ. Benim de elim bu tığa alışkın olduğu için bununla çalıştım. Bana iyi geldi. Örülüşü de e, yapmıştı. Ama siz dediğim gibi hangi tığla da örmek isterseniz size kalmış bir şey. Görüldüğü gibi şöyle e, kameranın aldığı şekilde göstermeye çalışayım. Çok farklı ama güzel. Bu modelin adı internet sayfalarında ve de YouTube kanallarında Okyanusun Gözü modeli, e, gelinlik dolgulu şal modeli, örümcek dolgulu şal modeli olarak geçiyor. Yine ben size bunu yayınlarken ilk ismiyle Okyanusun Gözü dolgulu gelinlik şal modeli olarak anlatacağım. En başta üçgen şal olduğu için bu en alttan başlanıp artırma şeklinde devam ediyor. Bunu dikdörtgen şeklinde de yapmak isteyenler olursa ona da uygulanabiliyor. Yine gördüğünüz gibi en alt sırada dört tane fıstık yaparak işimize başlayacağız. Ben beş tane zincir çekeceğim.
dört, beş. Bunları birleştireceğim. Evet. Lif örer, lif örme sistemi gibi başına dolayıp beş kere dolgu yapacağım. iki, başına doladım, üç, başına doladım, dört, başına doladım, beş. Çekerken bunu çekiyorum. Bakın biraz elimle tutup buradaki ilmeğe de batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum araya. Yine başına dolayıp tekrardan aynı deliğe bir, iki, üç, dört, beş. Dolgularım beş üzerinden olacak. Evet. beş, beş, iki tane dolgumuzu yaptım. Araya zincir çekerek. Şimdi bu iki dolguyu yaptım. Şu araya zincir çekeceğim. Bu zincirimiz sekiz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine başına dolayacağım. beş dolgulu fıstığımı yapacağım. üç, dört, beş çekeceğim. bir, iki, üç zincirimi çekip tekrar yine aynı deliğe bir, iki, üç, dört, beş. Dolgularımı bir daha hatırlatmayacağım. Çünkü aynı sistem, beş tane dolgu yapacağız. beş dolgu yaptık. Bir beş dolgu yaptık. Araya üç zincir çektik. beş dolgu daha yaptık. Araya sekiz zincir çektik. Bir beş dolgu, araya üç zincir çektik. Bir boş dolgu. Böylece ilk sırayı tamamlamış olduk. Şimdi arka sıraya geçeceğim. Döneceğim. Şu üç zincir yaptığımız yere şöyle bir batacağım. Tekrar gördüğünüz gibi fıstık yapacağım buraya. bir, iki, üç, beş. üç zincir çekeceğim. İkinci sıra yine bir. Evet. Bu iki iki bu tarafa ayrılacak. Ortada gördüğünüz sekiz ilmek var. Bu sırada ikinci şu ben şurayı yaptım şimdi. dört dolgumuzdu. iki tane yaptım. Bu karşıya geçmek için on iki zincir çekeceğim bu sefer. sekiz, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Başına dolayacağım. Şu iki fıstığın arasındaki yere batacağım. Sündüreceğim ben. Dolgumu yapacağım beşli. Evet. Tekrardan üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Yine aynı yere dolgumu yapacağım.
Görüldüğü gibi ikinci sıramızda bu şekilde tamamlanmış oldu. Dönüp üçüncü sıramı yapacağım. Üçüncü sırada da yine aynı şekilde beş dolgu, üç zincir, beş dolgu. Aynı deliğe. Evet, bakın. on iki zincir çekmiştik ki önceki sıralarda diğer şeye geçiş yaparken karşıya. Bunda da on altı zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Başına dolayıp karşı fıstıkların ortasında batacağız. Fıstıklarımız hep beşer dolgu olacak. Evet. Üçüncü sıramızda bu şekilde tamamlanmış oldu. Dört tane fıstık yaptık. İkisinin arasında üçer zincir, aradaki geçişe sekiz zincir çektik ilk sıra. İkinci sıra döndük. İki fıstık aralarına üçer zincir çekip tekrardan on iki ilmek yapıp karşıya geçtik. Yine öyle iki, bir dolgu, üç zincir, bir dolgu daha yaptık. Döndük üçüncü sırada da yine bir dolgu, üç zincir, bir dolgu, on altı zincir karşıya geçtik. Bir dolgu, üç zincir, bir dolgu. Gelelim dördüncü sıramıza. Dördüncü sıramızda artık şalımızı genişletmeye başlayacağız. Görüldüğü gibi şalımızı genişletmeye başlayacağız. İlk sıramız buydu, ikinci sıramız bu, üçüncü sıramız da bu. Dördüncü sıramızda aynı deliğe dört fıstık yapacağız ve aralarına da yine zincir çekeceğiz. Dördüncü sıraya geldik. bir, iki, üç, dört, beş dolgumuzu yaptık. Normal ne yapıyorduk? Araya üç zincir çekiyorduk. Tekrar aynı deliğe batıyorduk. Evet. Şimdi artık artırım yapacağımız için aynı şu altta yaptığımız gibi sekiz zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zinciri başına dolayacağız. Aynı deliğin içerisine tekrar dolgu yapacağız. Artık şalımızı genişleteceğiz çünkü. Üçgen şal olduğu için gördüğünüz gibi aynı deliğin içine üçüncü fıstık. bir, iki, üç zincir, tekrar bir fıstık daha. Aynı deliğe dört tane fıstık yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi artırmaya başladık. Aynı ilk sırada yaptığımız şeyi burada bir deliğe yaptık. Şimdi Buraya geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Artık ortaya tekrar on iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Karşıya geçiyorum. Şu fıstıkların için ortasına. Buraya bir fıstık yapıyorum. Evet. bir, iki, üç zincir çekip bir fıstık daha yapıyorum. Şimdi araya üç zincir çekerek bir çift fıstık yaptık. Ne yapıyoruz? Artık genişletmemiz gerekiyordu. Aynı bu tarafta yaptığımız gibi sekiz zincir. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip başına doluyorum. Aynı deliğe tekrar batıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Üçüncü fıstık. Bu sefer üç zincir çekiyorum. Tekrar başına doluyorum. Yine aynı deliğe bir fıstık. Böylece artırım yapmış olduk. Dördüncü sıramız da böyle. Görüldüğü gibi. Tekrar dönüyorum. Şimdi bu iki fıstığın ortası. Buraya gene normal fıstığımı yapıyorum. Üç ikili oldu ya. üç zincir çekiyorum. Yine aynı yere. iki, üç, dört, beş. Burada sekiz zincir vardı. Aynı aşağıdaki sistemdeki gibi sekizi neye çevirmiştik biz? on ikiye çevirmiştik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çekip şu diğer fıstıkların arasına geçiyorum. Aynı modelden yanlara da oluşturmaya başladım. Ortadaki modeli bitirirken yanlara da model oluşturmaya başladım. üç zincir çekip yine aynı yere. Geldik. Şimdi bu modeli gördüğünüz gibi şu şekilde toplamaya. Bakın on iki, ay sekiz, on iki, on altı, tekrar on iki yaptık. Şimdi bunları toplamaya geldik. Sadece dört zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. Bakın toplayacağım. Nasıl toplayacağım? Başına dolu, başına dolayacağım. Bakın ta alttan hepsini bir toplayacağım. Yine bir kere daha başına dolayacağım. Alttan toplayacağım. Çekeceğim. Arkaya dönüp ilk ilmeğe de batıp sıkılaştıracağım. Şu şekilde olacak. Tekrardan yapayım.
Başına dolamadan yapacağız. Evet. Direkt alttaki zincirleri şöyle topluyorum. Gördünüz mü? Başına doluyorum. Şimdi başına dolayacağım. Biraz önce yanlışlık oldu. Bunu da yapacağım. Şimdi bunları ben çekeceğim. iki, iki. Görüldüğü gibi. Arkaya döneceğim. İlk zincire batacağım. Sağlamlaştıracağım. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip döneceğim. Karşı fıstığın içine batacağım. üç, dört. Görüldüğü gibi zincirleri toplamış oldum. Yine tekrar göstereceğim şu yanlarda bu toplama işlemini. Çünkü bura biterken yanlardan görüldüğü gibi bir taraf biterken yanlardan modeller çıkıyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. sekizde on ikiye çıktı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen şu iki fıstığın arasına. Yine bir, iki, üç aynı fıstığın arasına. Böylece beşinci sırayı da tamamlamış olduk. Görüldüğü gibi orta toplanırken yanlardan aynı şekilde çoğalıyor. Döndük arka sıraya. Yine burada yapacağımız bir işlem, artırma işlemi yok. Normal fıstık yapacağım. Araya üç zincir çekeceğim. Tekrar aynı deliğe batıp fıstık gene yapacağım. Görüldüğü gibi. Tekrardan sekiz, on iki, on altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir. Ne yapıyorum? Şuraya geliyorum. Evet. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Buraya geldik. Buraya geldikten sonra hiç zincir çekmeden başına dolayıp iki fıstığın içine batıyorum. Böylece bir tane gözümüzü kapatmış olduk. Yine üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı zincirle karşıya geçeceğim. Araya üç zincir. Görüldüğü üzere, üzere bir gözü kapattık. Yandaki tane gözümüzü oluşturmaya başladık. Şimdi yine döneceğim. Bakın şimdi bura bir şey kapandı. Artık e, ortadan tekrar bir daha açmamız lazım. Hem ortadan açarken yanlardan da yine çoğalması lazım. Şu bir e, dörtlü aynı deliğe battığımız dört fıstıktan bir iki sıra sonra yine aynı deliğe fıstıkları dört şeklinde batarak çoğaltacağız. İki sırada bir çoğaltma yapacağız yani. bir, iki, üç zincir çekiyorduk. iki, üç, dört, beş. iki fıstıktan sonra ne yapıyorduk? sekiz zincir çekerek tekrar batıyoruz ki üç, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Görüldüğü gibi ne oldu? Yine buradan arttı. dört artırdık. bir, ondan sonra iki sıra öyle fıstık ördük. Tekrar dört artıracağız. Geldik buraya. on altı zincirdi ya. Aynı şurada yaptığımız gibi on iki zincire düşürüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Başına doluyorum. Fıstığın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Yine aynı deliğe. üç, dört, beş. Evet. Şimdi bura kapanmıştı ya. Tekrar açacağız. Tekrar açarken de aynı aşağıdaki sırada yaptığımız gibi bunu bir, iki, üç, dört tane fıstığın üstüne yaptığımız gibi aynı bir, iki, üç, dört yapınca araya sekiz zincir çekip geçiyoruz ya. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir yapacağım. Başına dolayıp hemen yandaki iki fıstığın yanına. iki, üç. Böylece bir gözde buradan açmış olacağım. Kapananın yerine hemen tekrar bir göz daha açacağım. Bakın tekrar buradan bir göz daha açıldı. Yandan çoğalttık. Ortada biteni tekrar araya sekiz zincir çekerek bir göz de oradan açtık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki idi. Neydi? sekiz, on iki, on altı, tekrar on iki. Karşıya geçiyorum.
iki, üç. Evet, artırma yapacaktım. Ne yaptık? Bu artırmasına bir, iki, üçüncü sırasını artırma yapacağız. Araya sekiz zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar başına doluyorum. Aynı deliği. beş. Tekrar bir, iki, üç. Aynı deliğe bir fıstık daha. Bu sıramızda böyle. bir, iki, üç göz açıldı. Bakın iki göz bitmeden üç göz. Bir göz bitmeden iki göz açmıştık. Şimdi iki gözü bitirirken bir, iki, üç göz oldu. Döndüm arkaya. Başına doladım. Artık bu ne bura? Kenar gibi aynı deliğe iki fıstık yaparak devam edeceğim. Böylece artırma da olmuş oluyor. Aynı deliğe görüldüğü gibi. sekiz zincir on iki zincire çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen karşı iki fıstığın içine. bir, iki, üç, dört, beş, üç. Yine aynı deliğe. iki, üç, dört, beş. Yine geldik. Ne yaptık? Bu gözü toplamaya. Evet. İlmeğimize bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum gördüğünüz gibi. Alttan giriyorum. Bütün zincirin ortasına bir tane çekiyorum normal olarak. Başına doluyorum. Yine aynı boşluğa batıp bir tane daha çekiyorum. Üçünü bir, ikisini bir topluyorum. Evet, görüldüğü gibi. Tekrar arkaya dönüp çektiğim zincirlerin en başındakinin içine bir tane batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına dolayıp karşı fıstığın içine ortasına fıstık yapıyorum. Böylece ne yaptım? Yine toplamış oldum. sekizdi. üç zincir çekip yine bir fıstık. Böylece her seferinde bir göz kapanırken diğer gözü açmaya başlamış oluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki araya gördüğünüz gibi. Tekrar fıstık.
Biraz karışık görünse de hanımlar aslında çok güzel, keyifli bir model. Sistemini bir çözdükten sonra kolayca, rahatlıkla yapılacak bir model. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim çünkü artık gözümüzü yapacağız. Hemen girdim. İlmeği topladım. Başına doladım. Bir daha girdim. Daha sonra bu üçünü, ikisini bir çektim. Arkaya döndüm. İlk zincire sık iğne yaptım. Yine bir, iki, üç zincir çekip dönüp direkt fıstığın içine giriyorum. Evet. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Diğer yandaki fıstığı. Ne yapıyoruz? Yanlardan da ortadan da yeni gözler açıyoruz. Gördünüz mü? Şimdi yine şunları bir toparlayalım. Araya on altı zincir bu sefer. Hemen karşı tarafa. Gördüğünüz gibi. Gözü kapattım ya. Ne yapıyordum? Hiçbir işlem yapmadan başına dolayıp fıstıktan sonra zincirde çekmeden hemen karşıdaki karşısındaki fıstığın ortasına batıyordum. Şu şekilde. bir, iki, üç zincir çekip yine buraya. Aynı şekilde on altı zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir. Evet, hiç başına zincir çekmeden, bir şey yapmadan karşı fıstığın içine giriyoruz ki aşağıdaki gözümüzü de kapatmış olalım.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı zincir. Yine başa geliyorum. bir, iki, üç. Yine aynı yere batıyorum. Görüldüğü gibi sevgili örgü severler, iki gözü kapatırken bir, iki, üç göz alış açılmış oldu. Yine bu sıraya döneceğiz. Bakın dört tane yaptım fıstığında, bir, iki sıra daha yaptım. Yine buranın içine dört tane fıstık yaparak artıracağım. dört tane fıstık yapıp artırırken yine şuralardan sekizer zincir çekip buralardan bir göz daha açacağız. Yani her e, bakın bir göz bitiminde iki göz, iki göz bitiminde üç göz, hem yanlardan bir ortadan. Daha sonra o her, her biten yerler şey, gözün üstüne tekrar göz yapılacak. Böyle böyle ben çok uzun boylu değildi. üç ip kullandım bu şala. üç tane ip gitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve de on birinci göz yarım olana kadar ördüm. Böylece ne oldu? Hem şalımız da genişlemiş oldu. Ben bunun kenarını şimdi size göstermeyeceğim. Niçin? Zaten bunun orijinalinde aslında bu kenarında e, püsküller vardı. Uzun püsküller. Siz püsküller de yapabilirsiniz. Yoksa yine örümcek, klasik örümcek modeline kenar yapıp fıstıklar da yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu şala üç tane yüzer gramlık angora ipimiz gitti. Gördüğünüz gibi model dolgulardan, fıstıklardan oluşuyor, zincirlerden oluşuyor, yanlardan ve ortadan artırmalarla meydana geliyor. Böyle böyle iki sırada bir muhakkak yanlardan artırılacak. Ortada kapanan gözlerin içine de tekrardan gözler açılacak. Evet, okyanusun gözü veyahut da gelinlik dolgulu şal modelimin anlatımını da burada tamamlamış olduk. E, şişlerden farklı olarak biraz daha tığ işinin anlatımı biraz daha bana zor geldi. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım siz de anlayabilmişsinizdir. Yine Şerifeleri, Şerife'nin Örgüleri adlı Instagram sayfamda şalın bitmiş hali ve örülüş aşamalarından fotolarda bulabilirsiniz. Yine e, yine e, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalımda beğeni ve yorumlarınızı e, anlatırsan, e, belirtirseniz daha iyi e, çalışmalar yapabiliriz bundan sonra inşallah. Tekrar görüşmek üzere.